Erken gel bari.
Yusuf gelmeden dönerim. Yavrum sana emanet.
Merak etme yavrum.
Hoş geldin. Benim akıllı kızımsın sen. Aptallık edip gelmeseydin kıyamet kopacaktı.
Bundan daha büyük kıyamet mi olur, pislik mi olur ha?
Bırak bu lafları şimdi. Aşağıda hatırlı müşterim seni bekliyor. Aman memnun et ha. Haydar, al götür aşağıya.
Peki abla.
Teşekkür ederim Haydar. Buyurun, hoş geldiniz. Otursanıza.
Tanıdım sizi. Gazetede resminizi görmüştüm.
Ha, paramı bulan şoförle boy boy resmimi bastılar gazeteler.
Seni Allah çıkardı karşıma. Yalvarırım yardım et. Ben o şoförün karısıyım. Beni zorla düşürdüler, zorla çalıştırıyorlar.
Hep aynı hikaye, ne oldu?
Buranın patronunun elinde senedim var, resmim var. Onları alabilirsin, beni kurtarabilirsin.
Niçin yapayım ki?
İnsanlık adına kocam paranı geri verdi, iyilik yaptı, milyonlara tenezzül etmedi.
Senin kocan bir aptal yavrum, enayi, keriz. Benim için büyük para değildi ki, olmadı vergiden düşerdim. O parayı ben bir günde kazanıyorum. Kızım yaşamak için öldürecek, kazanmak için hiç acımayacaksın.
İnsan değil misin be, değil misin?
İnsanlığa boş ver. Hadi, paranı ödedim. Soyun.
Paramı yarım haftalık vermişsin, çabuk ver.
Öyle.
Nasıl öyle?
Yarım haftalık benim, bilmiyor musun? İşe aldık ya, para mara yok.
Anlamam ben, paramı ver çabuk.
Ulan ne nankörmüşsün be, açlıktan!
Sana paramı ver dedim ulan! Bir çarpacağım şimdi. Oh! Bok herif!
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Zehra teyze. Hiç yaramazlık yaptı mı?
Biraz huysuzluğu var ama herhalde geçer.
Canım benim.
Eh, ben de gideyim artık.
Zehra teyze. Şunu al teyzeciğim.
Aa yo, darılırım ama.
Ben daralırım, ne olur teyze al. Kusura bakma, biraz az ama bütün param bu.
Kızım.
Al dedim.
Yarın sabah gene gelirim Sabahat kızım.
Güle güle.
Merhaba oğlum, hoş geldin.
Merhaba.
Niye ağlıyormuş benim oğlum? Lan canım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Zehra teyze de bizden çıkmıyor ha.
Çok iyi bir kadın, bana yardım ediyor.
Ne yapıyormuş benim aslan oğlum? Hanimiş benim oğluma?
Biraz huysuzlandı bugün.
Canım benim. Canım benim. Karnım öyle aç ki ne yemek yaptın?
Yemek falan yapamadım.
Sabahtan akşama kadar evdesin, bir yemek yapmadın mı?
Hemen yaparım.
Bana bak ulan, akşama kadar ne yapıyorsun sen?
Hiç, misafirler geldi.
Başlatma ulan misafirinden!
İyi uzatma, yapıyoruz işte.
Ne biçim konuşmak ulan bu, ne biçim konuşmak ha? Biz sabahtan akşama kadar eşek gibi çalışalım, sen burada otur dedikodu yap!
Dedikodu falan yapmadım Yusuf.
Ne yaptın lan öyleyse, ne yaptın soruyorum sana, ne yaptın söylesene!
Çocuk ağlıyor.
Bir dakika elimden kimse alamaz seni! Sana tembihledim ben!
Bir yemek yapmadım diye değil mi? <laughs> Yavrum.
Ulan, ulan hala konuşuyorsun, geç şu tarafa, geç şu tarafa! Oğlum, yavrum, sus yavrum, sus! Sus hayatım, sus! Ulan bu çocuğun ateşi var!
Bilmem, her zaman var.
Allah bilir bu çocuğa yemek vermemişsindir sen!
Vermez olur muyum ona Yusuf?
Bakmıyor musun çocuğa?
Bakmaz olur muyum ona ben?
Şimdiye kadar niye söylemedin?
Hep ateşli zaten.
Yürü hastaneye götürelim.
Peki.
Nesi varmış? Doktor ne dedi?
Kötü şeyler söyledi. Mühim hastalıkmış. İlaç falan verdi ama...
Aması ne yani? İyileşmeyecek mi?
Allah bilirmiş. Zaten şöyle bir yokladı o kadar.
Güya bunlar da bakıyorlar ha. Bıkmışlar artık. Başka doktor mu yok? Parayı basınca her şeyin en iyisi. Paran var mı? İyi. Git o zaman iyi bir doktor bul. Doktor çocuğun hastalığı gittikçe artar mı dedi?
Evet. Yusuf, iyice dinle beni. Ben sana hayırlı gelmedim. Beter oldu hali. Uğursuzluk getirdim.
Ne biçim konuşuyorsun kız?
Doğruyu konuşuyorum. Bu böyle yürümeyecek.
Yürüyecek. Neyin var senin? Yoksa beni sevmiyor musun artık?
Seviyorum. Her zaman söylerim. Bir Allah'ım, bir de sen.
Öyleyse sus. Sabırlı ol. İnsan gibi yaşayacağız.
Bırakmayacaklar Yusuf. Yaşatmayacaklar.
Doğru mu söylüyorsun? Sana bütün kadınlığımı verirsem, oğlumun ameliyatı için 2 milyonu verir misin?
Sana bağlı. Senin kadınlığına bağlı.
Ne zaman verirsin parayı?
Önce sorsana.
Neyi?
Beğenip beğenmediğimi. Yani istediğim kadar iyi değildir.
Alçak! Katil!
Ağlama. Tamam, tamam. Ağlama. Bir iyilik yapacağım. Kocana iş vereceğim. Şimdi doğru eve git Yusuf. Karımın işleri var. Sorarsa beni buraya bıraktığını söyleme.
Tamam beyim, baş üstüne.
Hadi.
Canım, güzel oğlum. Geliyorum! Hoş geldin.
Hoş bulduk Sabahat.
Hayrola?
İyilik yap, denize at demişler. Al şunları. Halik bilmezse Malik bilir demişler.
Ne oldu?
İş buldum, iş. Şoförlük.
Belli oldu, onun için çok neşelisin.
Elbette. Bugün işçi kahvesine kim geldi biliyor musun? Parasını bulduğum adam. Beni arıyormuş. Sana borçluyum dedi. Tuttu özel şoförü yaptı. İki maaş da ikramiye verdi. Şu dünyada insanlık daha ölmedi be Sabahat. Aslan oğlum benim, nasılsın bakayım bugün? Yo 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 yo. Yo yo yo, ağlama, ağlama. Baba geldi, baba geldi, ağlanır mı lan hiç? Sabahat!
Efendim?
Bu çocuğun ilaçları iyi gelmedi mi acaba?
Geliyor, fena değil.